Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
İyisiniz. Oo, çok sevindim Sema. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte masal kahramanlarının kuklalarını yapacağız. Evet, siz de şimdi belki bizim yaptığımız kuklanın bir benzerini yapabilirsiniz veya aklınıza gelen kukla çeşitleri varsa yapıp bizimle paylaşabilirsiniz. Evet Sema, senin en sevdiğin masalın adı ne?
Prensesler Masalı.
Prensesler Masalı. Peki orada en çok kimi seviyorsun?
Rapunzel, Elsa, Anna, Pamuk Prenses, Cinderella. Yani bütün prensesler.
Bütün prensesleri seviyorsun. Şimdi onlardan bir tanesini veya istediğin kadarının kuklasını yapalım mı?
Hmm, buraya Elsa'ya böyle çizgi çizeceğiz.
Hı hı. Evet.
Sonra buraya Anna yapacağım.
Tamam.
Buraya da Rapunzel. Buraya da Cinderella.
Cinderella'yı yapacaksın. Tamam, peki o halde onlardan bir tanesini şimdi seninle yapmaya başlayalım.
Aa, o zaman bu kağıtları da kullanalım.
Tamam. Peki e, Sema, bu kağıtlardan hangisiyle başlamak istersin?
Bu.
Turuncu renkle. Peki ben de ben bu renkle başlamak istiyorum. Bu rengi bana söyler misin?
Yeşil.
Yeşil renk. Peki. Peki Sema, bu hangi geometrik şekilde?
Dikdörtgen.
Tamam, peki. Evet. Şimdi biz Sema ile birlikte kuklamızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ortadan ikiye katladığımız kağıdımızı şimdi ortadan kesiyoruz. Evet.
Seninkini de ben keseceğim.
Tamam, peki Sema.
Ben yazı açılıyormuş daha.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Sema ile birlikte bunu yine ikiye katlayacağız ve katladığımız kağıdı yine ortadan ikiye keseceğiz.
Böyle mi?
Çocuklar, ortadan ikiye katladığımız kağıdımızda bizler istediğimiz belirli şekilleri verdik. Ben Arımaya masalındaki e, Arımaya'nın şeklini yapmak istedim. E, Sema ise, Sema sen hangi şekli yaptın?
Elsa yapıyorum.
Sen Elsa'ya yaptın. Elsa'nın e,
Perelini yapmadım. Perelini babam yaptı.
Hı hı. Baban da pelerini yapmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bizler de bu çubuklarımızı sizler de isterseniz evinizde kullanmadığınız veya herhangi bir kalem de olur, çatal da olur veya bu tarz çubuklara da yapıştırabilirsiniz bu şekilde. Şimdi biz Sema ile birlikte Kuklamızı çubuğumuzun üzerine yapıştıracağız. İlk önce şu şekilde sürüyoruz. Ve sürdükten sonra evet, çubuğumuzun üzerine bu şekilde yapıştırıyoruz. Ve bizim Aramaya masalındaki, benim çocukluğumda okuduğum Aramaya masalındaki Aramaya kuklam hazır. Şimdi Sema ile birlikte kuklamızın masal kahramanlarına yeniden bir masal yazacağız. Yazalım mı Sema?
Dur şuraları kesiyorum.
<laughs> Tamam, Sema da kestikten sonra biz masalımızı tekrardan canlandıracağız. Sizler de çocuklar öğretmenlerinizin sizlere vermiş olduğu kitapların kahramanlarının yeniden bir e, bu şekilde kuklalarını yapabilirsiniz ve sonra yeniden kendi masalınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın. Sema hoşça kalın diyelim mi?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.